Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Eyüp.
Yine sizlerle birlikteyiz. Yeni yıl yaklaşırken çok değişik bir oyun aldık. Adı Bingo'ymuş. Sizlerle bir bakacağız. Biz açtık, e, birazcık baktık. Arkada kuralları yazıyor. Şurada da İng- İngilizce yazıyor.
Dur çevirelim. Bir denedik.
E,
Bir yapmayı denedik. Ama oynamadık.
e, evet. Şimdi açıyoruz. E, bu nasıl?
Açabilirsek.
Heh.
Heh.
Açtığımızda şöyle şöyle par e, kağıtlar çıkıyor.
Çok final kısmı.
Şu e, evet.
Aynı tombala gibi.
Tombala
Tombala kağıdı gibi bakın. İki taraflı.
Evet.
Bir tarafını kullanıyorsunuz. Yoksa iki tarafını kullansaydınız bu oyun çok uzardı.
şu e, şöyle topları var. Şunun içine bırakıyoruz.
Üstünde sayılar yazan.
Şöyle e, Allah toplar düşüyor.
Düşmesin düşmesin. Ay.
Şöyle e, kul- e, oynanışı var. İçindeki topları çıkartalım, kuralım bir.
Dağılmış ya içindeki toplar.
Atın bunun içine. Top çevirme şeyin içine.
Tamam.
Bu arada daha değişik hali var da yapamadık.
E, buna benzer birçok internette oyun bulabilirsiniz.
Bence bakmadık.
İşte tombaladan tek avantajlı yönü böyle çeviriyorsun. Topun kendi düşüyor.
Evet. Ay bak düştüğü gibi.
Milli piyango gibi.
Evet.
Milli piyango ile tombalanın bir karışımı olmuş bu.
Evet. Yeni
Düşmesin diye ben düz koydum.
yeni yaklaşırken oy, bir oyun aldık. Ee, şu e, şu topu çevirdiğim e, çarkı çevirdiğimizde şuradan top düşecek. Buraya gelecek. Şuradaki sayılardan birine koyacağız. Sayın e, ne kadarsa. <coughs> Ondan sonra e, kağıdın üzerinde hangi sayı varsa onu şuna e, şu kırmızılarla kapatacağız. E düştü bir tane top.
Evet, herkese bu kırmızılardan kaç adet dağıtıyoruz?
15 adet.
15.
Tamam.
Bu arada onlar çok zor ayıklandığı için şimdi biz ayıklayıp da geldik.
Evet uzun sürerdi video. Şunları koyuyoruz.
Abi içinde var mı top bakayım.
Bir, e, bir kere çevirmeyi yapalım.
Ve çevirmeyi deneyelim. Bir denedik az önce. Çok zor.
Eyüp. Eh, aşağı kaçmasın da.
Zor oluyor kaldırmak gerekiyor ya. Az önce kaçtı.
Eyüp e, e, olur
Ben de size yardım edeyim mi?
Olur.
anne.
Edemiyorum.
Ben asayım.
Heh, sen aç öyle. Tamam.
Birkaç kişiyle mısırı yapabilirsiniz.
Hayır onun o çarkı açılıyor ama
E, biz beceremedik.
bir denemek lazım.
Evet. E, oyun
Ama açamazsınız işte bizim gibi bir birkaç kişiyle böyle yapabilirsiniz.
koyabilirsiniz.
Evet, çarkı.
Oyun oyun 2 ve 16 kişi arası oynanıyor.
İçinde, içinde birkaç tas daha var. İçinde birkaç daha tas varmış.
Tamam.
Onları da koyalım.
Başka var mı?
Bu kadar yap.
Bak bakalım.
Yok.
Tamam.
Bir taş eksikse yere bakıp ayırırız arkadaşlar.
Şimdi yerleştirmesini yapalım.
Tam tersi abi.
Tam tersi. Ay tam tersi değil.
Ya yok.
Kare şurada. Kare ş- Ey sen çık onu.
Dur.
Çık onu. Heh.
Ha?
Şu, e, şunu da e.
Şimdi
Ama bu al- alttan düşüyor.
Hop, top kendini direkt attı. <laughs>
Şunu e, şuradan
Şimdi nasıl yapılıyor? Göster bana top nasıl düşüyor. Üçüncü defada bir top düşüyor sanırım. Üç çevirmede.
3 4 işte e, 47.
Kaç çıktı? 47.
47.yi koyuyoruz.
Dur biz hemen kartımızı seçelim.
Ondan sonra
47 mesela var burada. Ne yapıyoruz?
47'nin üstüne
47'ye.
Koyun.
koyuyoruz.
47. Heh.
Üstüne koyuyoruz.
Tamam bir tane daha döndür.
Döndürüyorum.
Abi senin kartın da burada. Sen de 40.
Hop.
Hop! Eli doğru gitti. Kaç?
Kaç?
12.
Ne yapıyorsun?
12 nerededir? 12 burada.
12'ye.
Burada.
Heh.
Evet. Bakalım şimdi bizi hep beraber oynayalım. Kim kimi yenecek?
Ee, Görüşmek üzere.
Abi.
Diğerki video videolarımızı izleyin ve e, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye.